Ee, yok bugün değil pardon. Yarım kalan neydi lan o? Yarım kalan videonun devamını çekiyoruz.
Part iki.
Part iki mi?
Evet lan part.
Oğlum çeyreği part biri. Evet arkadaşlar.
Allah'ım.
Ee, videonun adı Part Time.
Arkadaşlar bugün <laughs> arkadaşlar arkadaşlar hayır arkadaşlar babam Eymen'e söyledi.
Öyle kafamızdan uydurduk. Part Time. Ya sus sus.
Evet. Asıl sen arkadaşlar, arkadaşlar ben uydurdum videonun adı.
<laughs> Ar
Ya ne, <laughs> ne yapıyorsun? Asavara. Kanka beni çeksene. Dönen tekme atarken beni çeksene.
yeah.
Beni çeksene bir.
Bakın arkadaşlar. Alt tarafa dönen tekme atacak. <laughs> Sen beni çek. Beni çek. Gel buraya. Zoom zoom zoom. Beni çek. Otur. Otur şuraya. Çek beni.
Dönen çekme, dönen çekme, dönen çekme. Yaladım.
Çok
Lan o nedir ya? Eymen'in dönen tekmesi. Eymen'in <laughs> dönen tekmesine bakın arkadaşlar. Arkadaşlar bizim kanalı kaçırıyorum.
Yeah.
Ah ya. Oh ya. Oh, da, da. Arkadaşlar hemen delirdi, beni kovalıyor. Eymen.
Fenerbahçe'nin gücü adına. Hayırdır baba?
Arkadaşlar
Ne göster beni?
göster. Ve part iki bu kadardı. Görüşürüz. Biz kapattım.
Lan!
Allah aşkına.
Hayırdır baba? Yordu beni.
Video bu kadardı arkadaşlar. Eymen'in saçmalıkları videosu bu kadardı.
Ya git.
Part iki bitti. Bu kadar mı?
Ölüyorum lan. Arkadaşlar şu Altan Efe var ya, beni çıldırttı.
Ya arkadaşlar yalan söyle, inanmayın.
Öldür, ölüyorum lan.
Ya arkadaşlar bir koşu yapalım dedim. Adam deli gibi üstüme koştu.
<laughs>
Arkadaşlar sahne şöyle. Arkasında koşan böyle. Beni
Oğlum çöpün üstüne düşüyordum lan. Aynı senin gibi çöp.
Allah. Ben bu çöpün işin içine düşsen çok iyiydi. Çıkardı ortaya. Eymen'in
Arkadaşlar bakın. Hı?
Çöpe giriyordum.
Eyvah şöyle.
Aha gir gir. Arkadaşlar buna çok beğeni atın lütfen.
Gel lan buraya.
Kaçın.
Arkadaşlar
Arkadaşlar ya. Kalpten gittim. Aa, öldüm. Ha.
Merhaba arkadaşlar, ben bugün emin oluyorum.
Ya kapatıyorum.
Hayır hayır.
Bana ne?
Tamam ya, yapmıyorum. Tamam bak.
Kapattım.
Ne? Video bitti mi?
Kapattım. Evet.
Yalancı, açık video.
dört dakika yirmi bir saniye varmış.
Açık kapatmadı değil mi? Arkadaşlar şu an Eymen sapıttı, eve gidemiyoruz ya.
Kapatmadım. Kapa. Agalar bugün parkta keko, da keko dans yapacağım. Çek beni.
Tamam.
Keko dans yapacağım.
Lan <laughs> kamera kaydı.
Ya.
Ya oğlum şov, şov olsun diye yaptım.
Düzgün çek seni.
İşte Eymen'in ne? <laughs>
Düşün.
Dişi gitti çocuğun.
Dişimi kırdın lan.
Eymen şöyle simetri çekelim arkadaşlar. Kesin şimdi Eymen bizi kovalayacak. <laughs> Ne oldu? Oha! Eymen delirdi. <laughs> Arkadaşlar Eymen delirdi. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. <laughs> Oha, iki ekran yaptım lan. Oh. Kap, ka, videoyu kapatmışım. Şimdi açın. Arkadaşlar burayı kesiyoruz.
Arkadaşlar bunu buna abone olmayın, şiddet içeriyor.
Arkadaşlar sabahtan beri bana vurdu çocuk.
Buraya video başlat lan.
Baş, zaten videoya devam ediyoruz.
Agalar bugün kedi seviyorum.
<laughs> Delirdi Eymen. Helal de
Öpüyor kedi beni.
tatlış, minnoş.
Göster.
Arkadaşlar bugün yeni bir konuğumuz var. Adım Miyav Miyav.
Merhaba miyav miyav. Oğlum adam gibi bakıyor ya baksana.
Oh.
<laughs> Korktum. Saldı saldı saldı.
Ve <laughs> bu, bu kanala abone olmayın. Şiddet içeriyor ve korku.
Oğlum kanka bu ikimizin kanalı.
Yumruk attı gözümün içine. Abonelikten çıkın kesinlikle.
Kanka bu ikimizin kanalı. Senden de çıkacak böyle. <laughs> Hayır ben biliyorum.
Aa arkadaşlar kedi. Aynı senin gibi. Lan korktum bir an.
Gel buraya.
Arkadaşlar Altan Efe kedi al. Bakın.
Alamıyorum ki.
He.
Eymen. Sen bunu dedin ya. Abonelikten çıkın dedin ya.
E.
Şimdi bütün kanal batacak. Ben kanalı kapatmak zorunda kalacağım.
Çünkü gözüme yumruk atmayın. Şiddet içeriyor.
Oğlum şaka yap.
Yılan girdi şöyle şu parmağın girdi. Altan Altan Efe'nin şu parmağı gözüme girdi. Şöyle.
Arkadaşlar kanalımı kapatıyorum. Kanalımı kapatıyorum.
Evet çıkıyoruz mu?
Videolar.
Tamam çıkalım.
Evet arkadaşlar çıkıyoruz şu an yukarı doğru.
Arkadaşlar kanalı kapatıyorum.
Ya üf. Ben olduğum sürece kapatamazsın baba.
Oğlum ne mantığı olacak ki? Abonelikten herkes çıkacak senin dediğin yüzünden. Ama
Arkadaşlar şaka yaptım, abonelikten çıkmayın. Ya abone olun da şu üzülmesin ya. Aa elimde unutmuşum lan kalem tıraşı.
oğlum. Arkadaşlar ikimizin kanalı. Sen de özünde.
Hayır bak. Şimdi çocuklar gelin buraya.
He.
Ama şimdi bak.
Arkadaşlar abone olun da üzülmesin.
Bak hayır bak. O, o konuşma yanlış.
Like atın.
Çünkü sen o zaman kendi arkadaşını küçümsüyorsun. O zaman şimdi Altan da desin ki ben Eymen'e şimdilik tabletini vereyim de arkadaşlar biraz izleyin, o da üzülmesin. O zaman o da sana hakaret eder.
Nasıl?
Arkadaşlar orada senin diyeceğin şey, arkadaşlar kanalıma abone olun. Biz Altan Efe ile birlikte bu kanalın yöneticisiyiz diyeceksin. Evet. Öteki türlü adam diyecek ki sana sen niye bilgi girdin madem o üzülmesin diye abone istiyorsun. He Eymen.
Mantıklıymış.
Arkadaşlar Eymen'in dediğini unutun.
Benim ben yokum. Alın.
Hayır varsın. Sen varsın. İkimiz varız. Hayır. Ah, hayır hayır.
Darbe yaptım size.
Hayır yapma baba.
<laughs> Darbe yaptım.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar eve doğru gidiyoruz şu an, yoldayız.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar şurası bak. Şurası dershane var, orada babam çalıştı. Önceden biz burada oturuyorduk. Ondan sonra Üsküdar'a taşındım. Daha bir günlük burada kaldım, bir günlük.
Arkadaşlar adam kendi kanalı yapıyor.
Bak bir bir. Bak şu kaç bu sayı bir. Bir günlük kal. Oğlum ne oluyor lan? Bak bir günlük kaldım. Bir günde kanal yönettim be.
Arkadaşlar size çok iyi bir sinema izleteceğim.
Televizyon izlemenize sıkıntı yok.
Ama öyle bir sinema filmi izleteceğim ki yani şaşıracaksınız, patlayacaksınız, oha diyeceksiniz. Şu an
Nerede Evet arkadaşlar. Şaşıracaksınız çünkü biraz sonra ben Eymen'le Altan'ı döveceğim. Yani çok
Hayır.
hayır.
şaşıracaksınız.
Kapı kapalı.
Çok şaşıracaksınız.
<laughs>
Beni çeksene Eymen.
Değil mi? Hadi.
Arkadaşlar bu hacker, hacker, Altan Efe.
Hadi kapıyı aç bakalım hadi.
Eh.
Ben çok ses yapıyorum. İnsanlar evde çünkü.
Arkadaşlar şu an apartmana geldik. Ya ses yapma.
Evim duyuyorum çünkü.
Arkadaşlar şimdi apartmana girdik. Eh.
Altan zile falan basmayın ha.
Eve gidiyoruz.
Tamam mı?
Yukarı doğru çık.
Eymen zile basma.
Tamam. Yukarı doğru çıkıyoruz. Burası çok karanlık.
Arkadaşlar sizin cipslerinizi ben niye taşıyorum arkadaşlar arkadaşlar?
Birisi böyle yapabilir. Harbiden.
Ne arkadaşlar? Cipsleri ben yiyeceğim.
Arkadaşlar babam delirdi sizi dövecek.
Kaçın. Allahu Ekber.
Baba.
Evet.
Döveceksen önce sopa vur. Çünkü sopadan korkmayız bak.
Bizim tek korkumuz Allah'tır. Arkadaşlar çıktık. Ama öldüm ya. Bacaklarım kilitlendi. Geldik. Şimdi eh, Altan Efe babasının kapısını açmayı bekliyoruz. Çok yoruldum. Biraz oturacağım.
Arkadaşlar Eymen videoda hiçbir şey yapmadı.
Arkadaşlar on, on dakika geçti. Kapatacağız. Bölük bölük oldu. Çünkü on beş dakika olunca videoyu yayınlayamıyoruz. Mecbur bölük bölük olacak. Hadi bay.